Yani aslında hocam Hazreti Muhammed Peygamberimiz Medine'de kurulan bir şehir devleti kısa bir süre sonra yani Cihan İmparatorluğu'na dönüşüyor ve Hristiyanların da Yahudilerin de çok dikkatini çeken, daha ilk vahyedildiği andan itibaren çok hızlı yayılmaya başlayan bir din olarak tüm dünyanın da çok ilgisini çekiyor, değil mi?
Yani bu aslında mesajın gücünü gösteriyor.
Evet.
Yani tarihte çok benzeri şeyler olmuştur. Hatta peygamberliğini iddia eden insanlar da olmuştur. Onlar da belki kendi aralarında küçük gruplarla böyle bir etki alanı oluşturmuşlardır ama hepsi tarihte silinip gitmiştir, yok olup gitmiştir. Yani peygamberimizin bu kadar etkili olması tesadüfi değil.
Hı hı.
Ve Allah'ın mesajının peygamberimize vahyedilmesi ve onu insanlığa tebliğ etmesinin burada tabii çok önemli bir etkisi söz konusu. Çünkü Allah'ın insanlığa son hitabı olarak Kur'an'ı görüyoruz.
Hı hı.
Bu da bize Allah'ın aslında tüm dönemleri kuşatacak şekilde etkili bir mesaj gönderdiği fikrini hatırlatıyor.
Hı hı.
Yani kendi indirildiği dönemle sınırlı olmayan veya sadece kendi indirildiği dönemdeki bilgilerle, şartlarla sınırlı olmayan, kıyamete kadar geçerli olacak ve her çağın, her dönemin ilerisinde kuşatıcı bir mesaj. Bu anlamda aslında işte Kur'an'ın Peygamberimiz tarafından yazılıp yazılamayacağına dair bir takım işte iddialar karşısında Kur'an'ın verdiği cevaplar var.
Hı hı.
Yani bütün insanlar ve cinler mesela bir araya gelseler o Kur'an'ın bir benzerini yazamazlar şeklinde çok açık bir meydan okuyor aslında.
Hı hı. Hı hı.
Kur'an bu açıdan çok önemli tabii.